Bir çikolatacıya girdik. Bu böyle genzini yakıyor bir şey bu arada içinde. Tadım yaptık. Güzeldi bu arada. Tadı güzeldi. Biraz genzini yakıyor ama tuzlu böyle tatlı bir şey değildi. Şurada bir tane kız ikram ediyor. Burası çok ünlü bir çikolatacı ve çok fazla çikolata var. Pastırmalı çikolata bile gördüm. Hayatımda pastırma çikolatalı hiç görmemiştim. Dur, bu, bu Yense markasının değil. Ha, bu marka. Bu markanın çok fazla çeşit çikolatası var. Limonlusundan nanelisine kadar her çeşit. Ve ben çok beğendim. Bir camcıya geldik. O ara sokaklardan birinde. Bayağı renkli bir yer bu arada. Bayağı bayağı renkli bir yer. Ama güzel. Barcelona şişesi isteyenler on altı euro. Vazgeçtim. Pahalıymış değil mi öyle? Kase. Ha, Barcelona notebook defteri güzelmiş bak otuz kron. Yani üç euro otuz otuz üç kron falan pişmene. Biraz önce yanlışlıkla bir tane şey almamız gerekti. Almak zorunda kaldık. Çünkü porselenmiş ve düştü, kırıldı. Annemle onu konuşuyorduk. Ale Hop denilen, Ale Hop denilen bir yere geldik. Bayağı burada ihtiyacınızın olabileceği şeyler satılıyor bu arada. Telefon kılıfları, şu çular falan. Turistler için yapmışlar biraz da. İncik cincik de var. Kırtasiye eşyaları falan. Oyuncaklar da var. Selam gençlik. Tamam, alalım onu. Ördeklerimiz. Oyunlar falan. Burası biraz Fly Tiger'a benziyor bu arada. Tiger'a benziyor. Hoşuma gitti burası. Severiz böyle incik cincik. Işık mışık. Markete geldik. Size fiyat gösteriyorum. Nereye gitsem fiyat gösteriyorum zaten ben. Elmalar çok güzel duruyor ama. Peki muzun daha pahalı olması bazı şeyler. Şu ne meyvesi? Pürüne. Bunu bilmiyorum. Kayısı yok burada ya. Ben hep kayısının fotoğraflarını görüp gelmiştim oysa.
Aldi marketine geldik. Geziyoruz. Ayran mı şu ne? Ay. Yoruldum ha. Harbi yoruldum. Gres yoğurt diye mi satıyorlar, bana mı öyle geliyor? Türk yoğurdunu. Neyse, laf etmeyeceğim. Bir tane puzzle'cı gördük. Ben hayatımda hiç puzzle'cıya girmemiştim bu arada. Şahane değil mi? Çok güzel. Çok güzel. O da iyiymiş. Aa bak, hazır yeme meyve tabağı. Adam. Meyve sebze. Tüm manavlar böyle mi olur? Çok güzel ya. Manavların düzenine bayıldım. Bir insan manav düzenine bayılır mı demeyin lütfen. Çok çeşitli domatesler falan var. Bir de böyle açıkta zeytin satılıyor bizdeki gibi. Norveç'te böyle yok ama İspanya'da var arkadaşlar. Köy yumurtası.
Basta. ¿Cuándo te vas a Italia? Ah, mañana te
Şunun çok tatlı durmuyor mu? yirmi altı euro, yirmi beş euro. Paskalya tatiline denk gelince böyle oluyor. Herkes çikolata pasta alıyor. Buranın üst katında falcı yoksa ben de bir şey bilmiyorum. Bana da Elif demesinler. Çok değişik kokuyor. Çok ağır kokuyor. Şu tütsülerden kokuyor. Hadi gelin gezelim. Nazar boncuğuna inanıyor bence. Tamam, karar verdik. Budistlerin yeriymiş. Rüya kapanları. Bayılıyorum bunlara. Aa, burası çok hoşmuş arkadaşlar. Tam Budistler olduğu için değil ama. Bilmem hangi tanrıları. Budistlerin falan kadın tanrısı falan da var bu arada. İşte Budistimiz işledik derste. Aa, şemsiye varmış. Anneme söyleyeyim. Ama çok kötü kokuyor. Gerçekten kötü kokuyor. Rüya kapanları muhteşem. Fiyatlarına bakayım mı? on yedi euro. otuz üç euro. yedi euro. Anne şurada şemsiye var. Burada fotoğrafımı çeksene. Çok sıcak.
Kıyafetler burada o kadar ucuz ki Norveç'e göre. Yani on, on iki euro, otuz euro, yirmi euro falan ama hani otuz beş euro üstü çok bir şey yok. Ve öyle olunca da hani her şey üç yüz elli kronun aşağısı oluyor. Norveç'te ciddi anlamda çok pahalı ya. Şuradaki tişörtler falan on euro, yüz on krona falan geliyor. Ve hani ciddi anlamda gerçekten paraları iyi ve kaliteleri de çok iyi. Çeşitliliğin önemini görüyorum şu an. Norveç bizi kısıtlıyormuş. Arkadaşlarım böylece biraz şaşırdılar ama Norveç'te bizde her şeyin sınırı var ya. Kıyafet çeşidinden kıyafete par alabileceğin yerlere, butiklere. Yani bilmiyorum. Fiyat göstermeye çalışıyorum da bulamadım ki abi. Hah bak dokuz euro. Bayılırım böyle şeylere. İnce, salaş, sportif. dokuz euro. Şurada kot pantolon var. yirmi euro. iki yüz iki yüz on krona. Bunlar çok iyi. Norveç'te ciddi anlamda pahalı. İndirim olunca denk getirirsen bedeni kalmışsa falan. on üç euro bu da. Bilmiyorum artık Norveç'te para biriktirip yurt dışında harcama kararı aldım. Ve İspanyolların çok çeşitli giyinip çok çeşitli şeyler satması da benim çok hoşuma gitti. Bunların genelde Norveç'te o kadar şey bilmiyorum yok ya.
Welcome to the light of the earth. Those people dancing, people singing. Om Shanti Om.
Video.
Çok kalabalık ya. Dehşet kalabalık. Arkadaşlar Decathlon'a geldik. Çok mutluyum. Decathlon'a geldiğimiz için dehşet mutluyum. Çok güzel. Mayolar değil. Hani Decathlon'a gelmemiz güzel. <laughs> Canım Decathlon. Şuna baksana. Çok iyi, hem de on üç euro. Yani yüz elli krona falan. Türk yemeği yiyeceğiz. Sigara börekleri ne kadar var bu arada. Patlıcan salatası falan var. Ayran. Mutluyum. Biz kaşarlı pide ve kıymalı pide söyledik. Ama ben benim canım döner de çekiyor. <laughs> Car- Carrefour görmeyeli gelişmiş arkadaşlar. Peynir kısmına bakar mısınız? Bilmem kaç bin çeşit peynir var. Alt kısım sadece peynir, tavuk, et ayırmışlar. Şu tarafta tahıllar da var ama şu kısım beni benden aldı. Aldığımız şeylerden biraz bahsedeyim. Şöyle bir eriyen çikolata aldık. Çok meşhur bir çikolata şeyinde, şeyinde meşhur bu. Bunu on euroya aldık. Sıcak sütle beraber pişiriyormuşsunuz. Bir acayip bir şeydi. Sonra Antep fıstığı aldık. Bunu da dört buçuk euroya aldık. dört altmış beş mi öyle bir şeydi. Ne kadar var içine bir bakayım. dört yüz gram var. Sonra do yoğurt. Yoğurt iyi oluyor diye iki buçuk euroya bunu aldık. Bu da iki euro mu neydi? Bu da bir euro on centti. Sonra ekmek iki buçuk euroydu. Ekmek küçüktü. Bu kadar çok büyüktü. Ama farklı çeşitleri vardı. Hamburger ekmeği falan da vardı. Sonra domates. Domates orada pahalıydı ama almamız gerekiyordu. O yüzden aldık. Gördüğünüz gibi üç yüz elli grama seksen cent ödemişiz. Sonra mozzarella. Bu mozzarella'nın tadına baktım ben. İyiydi. Bu da bir euro arkadaşlar. Sonra kaşar klasik küçük paketi de vardı. İçinde dörtlü mü altı tane mi ne vardı? Biz ama on dilimli aldık. Bunu da iki euroya aldık. Bir azarı da bir euro iki, iki, kırk cent falan. Çikolatalar, çikolataların fiyatları biraz değişik. Bazısını iki, iki buçuk, iki buçuk euroya aldık. Bazısını üç, bazısını dört euroya falan aldık. Öyle. Şu çikolatayı da şunun olduğu çok ünlü bir yer var. Çok güzel çekmiştim oraya. Atarım, gösteririm birazdan. Oradan aldık. Bu çikolata bu arada Antep fıstıklı falan gözüküyor ama bildiğin hayatımda o kadar kalın bir çikolata görmedim. Dehşet kalın. Bir de üstüne üstlük full bitter yani. Bu değişik bir çikolataymış. Su aldık bir de çünkü suyu hiç içilmiyor. Alışverişimiz bitmiştir. Herkese hayırlı günler. Havalimanındayız. En sevdiğim mağaza bu arkadaşlar. Ay. Aga burada fotoğraf da güzel çekilir. Annem çağırın bir fotoğraf çekelim burada. Aga deyip her yerde Ankaralılığımı göstermem. Ayılara selam olsun. Budist butiğimizden. Hadi Barcelona şehirlerine devam. Arkadaşlar içerisi çok güzel. Çok güzel takı, çok güzel taşlar vardı falan fişman kokular falan ama kokular çok ağırdı. Gerçekten ağırdı. Neyse bittiğine göre artık ilerleyebiliriz.